İşte bu Peygamberimize diyor ki, gördün mü? Bu dini yalanlayanı. Aa, buna bak. Bunu dikkate al demektir. Dini yalanlayanı dikkate al demektir. Problem var ya Muhammed. Şimdi buradaki kavramları biraz deşifre edelim, yani aşağıda nasıl açıkladıysak. Bu yükezzibu kelimesi yerine aslında Allah-u Teala yekfuru kelimesini kullanabilirdi. Ama niye yükezzibu kullandı diye sormamız lazım. Öyle ya. Şimdi birinci manasını camide söylemiştim size. İnkar, insanın gönlünde olan bir faaliyettir. İnkar. İnkar psikolojisi diyoruz buna. Bu inkar, gönülde duran bu inkar orada durmaz. Dışarı çıkmak ister. İnsanın ağzından da bu inkar kelimeleri çıkar. İşte o zaman yükezzibu olur, yalanlama olur. Yani içimizdeki inkar psikolojisi olduğu zaman kafir diyoruz. Ama bu dışarı vurduğu zaman yükezzibu diyoruz. Yalanlıyor diyoruz. Dile vurduğu zaman, dile. Fakat yekfuru, küfür kelimesini kullanmamasının başka bir nedeni çok ilginçtir değerli kardeşlerim. Bunu aklınızda tutmanız lazım. Nedir biliyor musunuz? Yekfur kelimesini kullansaydı inkar ediyordu. Zaten inkar kim eder? Kafir eder. O ona ait. Özel bir mana olur o zaman. Özel bir mana vermiş olacaktı burada Allah. Ama yükezzibu kelimesini kullanınca Müslümanlar da bunun içine girer. Anlıyor musunuz? Ehli kitabı da Müslümanı da dini yalanlayabilir, yani öteleyebilir. Müslüman da dini ötelediği zaman yükezzibu bir din yapıyor. Anlaşıldı mı şimdi? Ha! Kur'an'ı kim öteliyorsa yükezzibu yapıyor. Bunu Müslüman da yapar, kafir de yapar. Onun için yükezzibu kelimesini kullanıyor. Bunu unutmayacaksınız. Anlattığım çok şeyi tabii unutacaksınız. Ama bakın burada kelimenin niye öyle kullanılıyor? Aslında biz bu kelimeye dini yalanlayanı, yani dini inkar edeni manasını verebiliriz.
Ama inkar kelimesi farklıdır yalanlamaktan. Bir defa söyledim size, inkar psikolojinin teşekkül ettiği yer gönüldür. Ama yalanlama ağızdan çıkar. O zaman gönülde olanı dilinle söylediğin zaman yükezzibu yapıyorsun. Ama bunun farklı bir manası var. Eğer bir insan Kur'an'ı dikkate almayarak hı, başka kitaplardan fetva vermeye kalkıyorsa dini öteliyor. Yükezzibunun böyle manası da var. Yani ötelemek, yabancılaştırmak, efendim e, repertuarından çıkarmak. Repertuarı biliyorsunuz değil mi? Müzisyenlerin yaptığı hangi şarkıları söyleyeceğine dair önceden bir repertuar düzenler. Ona göre şarkıları söyler, öyle mi? Ha. Senin repertuarından Kur'an-ı Kerim'i çıkarıyorsan işte yükezzibu yapıyorsun. Sen ama Müslümanım diyorsun diyebilirsin. Çok ilginç. Çok ilginç. Bu mana unutulmayacak. Demek ki yükezzibu ile kafir kelimesinin, kazıp kelimesinin arasındaki farkı net bir şekilde anlattık.